Bugün sizlerle birlikte 24 saat savaş topu oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen şey yapıyoruz. Arkadaşlar, maç başlıyor. Evet arkadaşlar, Grom istiyorum ve Grom'u açmak üzereyim ben. Ama şu an Leon açıyor. Adım Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan pesi. Ya bir gol atayım da Cimbom'un gücünü göstereyim. Lan oğlum yeter lan yeter. Arkadaşlar. Şuradan. Şimdi yeter lan. Ve Mauro Icardi attı. Yeter lan yeter. Golü Muslera. Gol Muslera'dan. Muslera. Icardi. Icardi mi su? Su Icardi. Dur bakalım karanlığın gücü tümüzü. Allah korktum. <laughs> Şaka şaka. Her zaman çıkıyor şeyler. Din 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 din. Kulübe gelebilirsiniz. Bir tane kişi gelebilir kulübe. Evet arkadaşlar, bir tane kişi gelebilir kulübe çünkü bir kişi kaldı. Edgar'la devam ediyoruz. Arkadaşlar 24 saat başka ne yapar? 24 saat Colt olur mu ya? 24 saat Colt. Din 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 din. Din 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 din. Oha. Run na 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 na. Lan. Aman.
Colt yandın sen. Dislike atıyor bir de. Allah sana Colt dislike. Edgar dislike chat. Allah sana Colt. Dislike'ı gösterme. Arkadaşlar evde inşaat oluyor, özür dilerim. Evde inşaat oluyor. Diyen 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 diyen. Evde inşaat oluyor. Yor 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 yor. Yor yor. Evde inşaat olması şaka mı? İnşaat olmuyor da işte. Eve bakalım işte. Harun Aple. Pro Harun Aple. Harun Aple Pro. Birinci gol Harun Aple'den, ikinci gol Hüseyin Elif Nur'dan. Tekrar oyuna basmayacağım arkadaşlar. 400. Arkadaşlar ya Leon'u bir açamadık. Leon, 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 10, 10. Amber'ı da açabilirdim. Amber ablam da var. Ama en iyisi. Din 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 din. Ama en sevdiğim karakter nerede o? Alamadım gitti ya. Keşke bir şeyden çıksaydı. Ya Fang çıkarma taktiği yazabilir misiniz yoruma? Galatasaray, Cibom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi. Arkadaşlar şu an Abdullah Pro diye biri var. İstek attım. Ana o benim marekem arkadaşım lan. Ama reddediyor. Lan kabul et. Kabul etmezse bir tane daha kabul etmezse hoppa. 24 saat 24 saat oluyor.
Arkadaşlar ya. Bir şey diyeyim mi size? Aa, Dynamike AFK. Dynamike AFK kankalar. Ve Ziyad attı. Ziyad gol attı. Hakim Ziyech mi? Hakim Ziyech kafa gol. Hakim Ziyech. Kafa gol. Hakim Ziyech. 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 Icardi. Icardi vurdu. Yıldız oyuncuyum. Her zamanki gibi. Her zaman. Ya Ender, biz seni geçemedik ya. Şey oldu mu? Ya hala az kaldı. Ay, bugün 5 milyara ulaşacağız arkadaşlar. Bugün. Evet arkadaşlar, bir tur ablam oynasın mı? Oynamasın ya. Akif'i o gün sinir etmiş. Ablam. Abi bunda olmalı demiş ya. Akif bunda olmalı ama. Din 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 din. Din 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 din. Ben bundayım. Haydi. 24 saat savaş topu başlasın. 24 saat Edgar mıydı? Savaş topu muydu? Ha, Edgar'dı. Edgar'dı kankalar. Herhalde Edgar'dı. Hatırladığıma göre. Lan. Lan. Shelly. Yıldız Shelly. Evet arkadaşlar.
Hüseyin sevenler yoruma 1, sevmeyenler yoruma 2 yaz. Olur mu?
Olur. Cimbom Galat, adım Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi. Arkadaşlar, evde inşaat oluyor, o yüzden ses geliyor.
Uy, kalelerine atladım, pas verin. Pas verin, kalelerine atladım bunları. <laughs> Anam. Kaçın. CR7 gol attı. Vurdu yani. Basın gaza, evde inşaat oluyor zaten. Hoppa, son anda, son anda Yıldız Şele. Yıldız Şel diyorum ya. Çizgi filmiydi. Şeliydi ama ne Şeliydi?
Yıldızı da.
Yo, Yıldızı da değil.
Nasıl değil ya?
Yıldız Şel değil.
Siz ne zaman gideceksiniz?
Bilmiyorum. Arkadaşlar, kanalı 140 abone yapalım lütfen.
Lütfen destek olalım. Değil mi?
Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu Poco'yu döversem abone olun.
Abone olmayı da unutmayın sakın.
Dövdüm. Aha. Bas lan gaza. Hoppa. Lan nasıl ya? Atıyordum.
Sen bunları nasıl güzel çizmişsin.
Neyler?
Bunları.
Evet arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ay hadi bay bay. Hoşça kalın ve bay bay.